Giriyorum, başlıyorum. Hocam öncelikle hayırlı olsun. Ee, ilk Afyon kampını geride bıraktık. Dört tane de hazırlık karşılaşması oynadık. Ee, değerlendirebilir miyiz Afyon kampını?
Evet, çok verimli bir kamp dönemi oldu bizim için. Eksiklerimizi görme adına da çok verimli geçti. Yani burada baktığımızda gerçekçi olmak gerekirse boşa geçireceğimiz bir saniyeye bile sahip değiliz. Yani çok çalışmamız gerekiyor. Eksik yönlerimizi geliştirmek için çok fazla da zamanımız yok. Ama genel olarak bugün son maçtaki oyun yani geliştiğimizi gösteriyor. O özgüveni kazanıyor oyuncularımız. Çok gençler. Yani üzerlerinde bir baskı oluştuğu aşikar. O baskıyı yönetmelerini biz sağlayacağız. O desteği onlara vereceğiz. Birbirlerini daha iyi tanımaya başladılar zaman içinde. Bu kamp o anlamda da çok verimli geçti. Çünkü çok farklı yaş gruplarının oyuncularından oluşturduğumuz bir takım takıma sahibiz. Şimdi birbirlerini daha iyi tanıdılar. İletişimleri arttı. Saha içi iletişimi ufak ufak arttırmaya başladık. Yeterli seviyede değil. Onları da geliştirmemiz gerekiyor. Hem fiziksel hem teknik, taktik anlamında hem de iletişim anlamında bazı eksiklikler açıkçası gözlemledik. Yani gerçekçi olmak gerek gerekiyor burada. Bu konuda da objektifiz yani hiçbir zaman hayal tacirliği yapacak insanlar değiliz. Ama gelişiyor mu çocuklarımız? Gelişiyorlar. Yani bu formaya değer katmak için gereken mücadeleyi onlar da bizler de vereceğiz. Biraz sabırlı olup biraz daha fazla çalışarak daha iyi seviyelere geleceğimizi düşünüyorum.
Hocam bundan sonraki e, etaplar nasıl geçecek? Özceylan Özcü testlerinde e, ne zaman antrenmana başlayacaklar?
Bundan sonra on sekizinde Allah kısmet ederse Özce testlerinde buluşup başlıyoruz. on dokuzunda bir testimiz var. Nereden nereye geldiğimizi görmek istiyoruz. O testten sonra eksik kalan yanlarımızı düzeltecek şekilde antrenmanlarımızı planlayıp artık bundan sonra Bursa'dayız.
Hocam Bursa'daki hazırlık maçlarıyla alakalı Eskişehirspor maçı çok gündemdeydi. Onunla alakalı bir gelişme var mı?
Evet, karşı taraftan öyle bir arzu ortaya çıktı. İki tarafta da bir hareketlenme oldu. Bunu biz de gördük, yakından da takip ettik. Fakat biz de Afyon'a gelmeden lig başlayana kadar tüm programımızı hazırlık maçları dahil yapmıştık. Orada bir boluş, boşluk oluşturma şansımız maalesef olmadı. Çok küçük ve tek ihtimal var. Eskişehirspor, Kütahyaspor'la arasında anlaşırsa anca o şartla onlarla o maçı oynayabiliriz.
Peki hocam, Eskişehir tarafı Eskişehir'de, yani Eskişehirspor tarafı Eskişehir'de oynanmasını istiyordu.
Da
Ancak Kütahyaspor maçı Bursa'da Timsah Park'ta oynanacak.
Yok, bu arzu ortaya çıktığı için Eskişehir'e de gidebilirdik o tarihte. Yani çok bizim için şey değil. Yani içeride oynamışız, dışarıda oynamışız. O şeyi öyle bir şey ortaya çıktığında o fedakarlığı yapardık. Eskişehir neticede çok uzak bir şehir değil Bursa'ya. Yani bir buçuk iki saatte ulaşım sağlayabileceğimiz bir yer.
Hocam peki kadro yirmi beşe inecek mi? Bu kadro devam mı edecek oyuncu grubu?
Kadroda onunla ilgili çalışmamızı yaptık. Yani bu gece tam ekibimle beraber de bir toplantı yapacağım. Yani üç dört tane arkadaşımız aşağıda devam edecekler. Bunun sebebi de burada e, taktik çalışmalara artık yoğunlaşıyoruz. Dışarıda kaldıklarında kendilerini değersiz hissedebiliyorlar. Onların gelişimini altta takip edeceğiz. Oradaki antrenmanlarını, maçlarını takip edeceğiz. Ama o üç dört arkadaşımız aşağıya giderken oradan da muhtemelen iki tane veya üç tane genç kardeşlerimizden aramıza katılacak olabilir. Onların e, sanırsam çarşamba günü saat beşte U on yedinin, saat yedide de U on dokuzun bir Arabistan takımıyla maçı var. Onu izlemeye gideceğim orada. Bir canlı gözlemleyeceğiz yine. Orada bir karar verip birkaç tane, çünkü önemli oyuncu, çok önemli oyuncularımız var. Yaşları küçük olduğu için çok fazla sayıda aramızda tutamıyoruz ama bizim aramızda olmasını istediğim, daha önceden gördüğüm çocuklar var. Daha iyi şartlarda çalışmalarını istiyorum burada. Hem fiziksel anlamda hem beslenme, uyku. Çünkü daha önce de size söylemiştim. Bursalı çocukları bile sezon boyunca artık tesislerde tutacağız yani. Onlar da dışarıdan gelen kardeşlerimiz gibi izin günlerinde ailelerini görmeye gidebilecekler. Tüm yaşamlarını kontrol altında tutup gelişimlerini yakından takip etmek istiyoruz.
Hocam, e, bugün yüz kadar Bursaspor taraftarı da vardı. Artık taraftarın önünde çıkmaya başladı Yeşil Beyazlar.
Evet, bize güzel, <laughs> evet, güzel bir sürpriz oldu.
Sizlere nasıl etki etti?
Bize çok da mutlu etti bizi. Yani onları özlemişiz. Öyle gelmeleri, o yüz kadar taraftara çok teşekkür ediyorum. Tabii ki biz çok büyük bir aileyiz yani çok büyük bir camiayız. Onların desteğine ihtiyacımız var. Bizim çocuklarımız diyoruz. Bizim oyuncularımızın onların desteğe ihtiyacı var. Daha önce de söyledim size, sizlere. Biz yani yirmi bin, otuz bin seyirci tribünde istemiyoruz. yirmi bin ruh istiyoruz sahada. O çocuklar sahada onları yanında hissetmeye ihtiyaçları var yani. Onlardan o gücü alırlarsa emin olun çok önemli futbolcular hem Bursaspor hem Türk futboluna kazandıracağız. Tabii ki bu birdenbire olmuyor. iki üç yıl içinde hep beraber ömrümüz varsa görürüz ne değerde oyuncuların ortaya çıkacağını. Size sö-, e, kısa ve orta uzun vadeli plan yaptığımızı söylemiştim. Uzun vadede de önemli değer katacaklar diye düşünüyorum.
Hocam, eee, hazırlık maçları başlamadan önce Bursaspor için bir hedef belirlemiştiniz. Bursaspor burayı oynar demiştiniz. E, hazırlık maçlarından sonra görüşünüz değişti mi?
Evet.
Hedefi nedir Bursaspor'un?
Ya ben, ben oyuncularına inanan ve bu inancı hissettiren bir teknik adamım. Hiçbir korkum yok yani, hiç kimseden, rakipten çekinmem. Ama aynı zamanda da obje-, objektif bir insanım. Eksiklerimizi de gözlemleriz. Çünkü onlar, yani antrenmanlar eksikleri gidermeye dönük planlanır. Biz onları planlayacağız. O hedeften hiçbir sapmamız yok. Biz takımımıza inanıyoruz. Yani bu çocuklar gelişecek. Bu seyrettiğiniz dört tane maçtan daha iyi performansı göreceksiniz. Gün gün sergileyecekler. Biz inanıyoruz. Sizler de inanın. Tabii ki taraftarımız da inansın. Bu çocukları geliştireceğiz. Onlar da bu formaya değer katacaklar.
Sorusu olan var mı?
Peki hocam, teşekkürler.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim hepinize. İyi akşamlar diliyorum.